Sağ ol yavrum. Hayırlı işlerin olsun.
İyi günler, yine beklerim. Ee, evet, sizin neyiniz vardı?
Anne, ben şuradaki keklerden istiyorum. <laughs> Kızım kek istiyormuş.
Tamam, hemen hazırlıyorum.
<laughs>
İyi günler, yine bekleriz.
Ah, dur kızım. Beni bekle. Ah, teşekkür ederim. Ah, kusura bakmayın. Kızım beni bekle.
Oh, çok yoğun bir gün. Oh, sabahtan beri hiçbir şey yemedim. Çok acıktım. Şu müşteriyi de göndereyim, sonra yerim.
Şey pardon.
E, buyurun.
Eh, şu çilekli donuttan istiyorum ben.
Evladım, ne demiştin?
E, ne mi demiştim? Bir sürü şey söyledim. Hangisini soruyorsun?
Hangi ilacı kullanacağım evladım? Adı neydi onun?
Ha, ben onu sisteme girdim. Sen eczaneye git. Direkt onlar sana verecekler. Tamam mı Hasan amcacığım?
He tamam evladım, tamam, sağ olasın. Ay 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 ay. Heh. He işte orada pastane. Pastaneye gideyim.
İyi günler.
Eh, teşekkürler, kolay gelsin.
Ay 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 ay. Geç evladım geç.
Teşekkür ederim amcacığım.
Rica ederim evladım.
Müşteri yokken ağzıma bir şeyler atayım.
Evladım.
<laughs> Buyurun. E, buyurun. <laughs> Hoş geldiniz.
Sisteme yazmış doktor hanım. Benim adım Hasan.
E, a- a- anlamadım Hasan amca.
Ya sisteme yazmış diyorum doktor hanım.
Hasan amca eczane diye pastaneye mi gitti?
Benim kafam karıştı şimdi ya.
E, Hasan amca tamam, ben bir doktora sorarım.
Pardon, kusura bakmayın. Hasan amca. <laughs> Gel gel, burası pastane. İlacı sen eczaneden alacaksın. Onlar görecek sistemden.
He tamam tamam. Şimdi anlaşıldı. Ya ben de iyice gitti kulaklar ya. Eczaneye gideceğim ben şimdi, ilacı oradan alacağım.
Ay ay.
Hasan amca, eczane diğer tarafta. Heh.
Ay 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 ay.
Aa, ne oldu, iyi misin?
Of, kendimi hiç iyi hissetmiyorum.
Başın mı dönüyor?
Evet.
Gözlerde karıncalanma.
Evet.
Aa, tansiyonun düşmüş olabilir. Hemen bir senin tansiyonunu ölçelim, ister misin?
Olur, çok iyi olur. Ay.
Tamam, gel bakalım.
Evet, tam tahmin ettiğim gibi tansiyonun biraz düşmüş. E sabah kahvaltısı etmedin mi yoksa sen?
Eh, doktor hanım, sabah açtım pastaneyi. Müşteriler geldi peş peşe. Çok yoğundu. Ağzıma bir şey atamadım. O yüzden oldu herhalde, değil mi? Şu zeytinli kruvasanı yesem iyi olur. Hmm.
Nasıl?
Hmm.
Daha iyi hissediyorsun değil mi?
Evet, daha iyiyim. Çok teşekkür ederim doktor hanım.
Yine kendini kötü hissedersen bana seslen, olur mu? Ben hemen gelirim.
Tamam, çok teşekkürler.
Geçmiş olsun, hadi tekrar kolay gelsin.
Sağ olun. Öğlen bekliyorum.
E,
Güzel turtalar yapacağım.
hmm, tamam. Hastam olmazsa geliyorum.
Tamam, görüşürüz.
Hoşça kal.